Hepinize merhaba, Dümenden Parfüm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok sevilen elit bir kokuyu koklayacağız. Bleu De Chanel. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Şimdi parfümün incelemesine geçelim. İlk önce şöyle bir klasik bir şişede geliyor değil mi Arda?
Çok güzel şişesi bu arada. yüz yirmi beş mililitre bu arada.
yüz yirmi beş bayağı da büyük. Kullan kullan bitmez. Şöyle bir açıyorum kapağını. Sanki mıknatısı var kapağında.
Hı hı, mıknatısı var.
Değil mi? Hemen hissederim. Mıknatıs bir ağırlığı çünkü vermiş. Şöyle kaban kabını koyalım. Getir bakalım bileğine.
Sıkıver bakayım.
Bir tane tıklattım. Şöyle ortaya koyalım.
Kokla.
Çok güzel bir koku. Hakikaten.
Acayip güzel. Böyle limonlu.
Aynen. Limon, işte citrus dediğimiz.
Grapefruit dediğimiz bir meyve vardır.
Oh, for real? Oh, for real?
Bilirsin.
Aynen bak mükemmel yakaladın.
Onun kokusu.
Mükemmel yakaladın. Çünkü çok temiz yani. Tam fresh bir erkek kokusu.
Tam yaz parfümü böyle.
Aynen öyle. Çok güzel. Bir de fragrantikasına tabii bakalım. Daha net bir bilgi edinmek açısından.
Açıp göstereyim.
Aynen öyle.
Hemen şöyle.
Gösterelim kameraya da.
Şöyle.
Umarız netler. Bakalım yani okuyalım oradan. Şimdi dediğin grapefruit var. Doğru.
Nasıl tutmuş ama.
Acı portakal. Çok iyi bir burnum var orada. Limon. Dediğim gibi nane.
Ee, zerdeçaldı galiba.
Ee, zerdeçal, işte zencefil falan var ama bunlar tabii e, dip notaları olduğu için biraz tabii beklememiz gerekiyor onun için.
Ama yani limon şey işte limon, greyfurt, nane falan.
Ama e, tabii ki zaten zaten sık sık değerlendirdiğimiz parfümlerden biri. E, bireysel olarak da kullanıyoruz ikimiz de. O yüzden e, bilgi sahibiyiz. Çok temiz bir erkek kokusu yani ofis erkeği kokusu. Bir daha bir koklayalım istiyorsan. Evet, dediğim gibi özellikle limonla nane çok çok aynen öyle.
Acayip hoş geliyor buruna.
Çok hoş geliyor. Yani nahoşluk yok parfümde baktığımızda.
Yok. Yani bu parfümü öneririz. Güzel parfümdür.
Peki sana beklenen soruyu soruyorum.
Here it comes.
Bunu sıktın, dışarıya çıktın.
Hı.
Karı, kız, bıldırcın buna atlar mı hoplar mı diye soruyorum ben sana.
Atlar. Özellikle Sasonlar. Sasonlar çok atlar.
Kadınlar tarafından beğenilir diyorsun galiba.
Çok beğenilir.
Anladım. Peki buna puan olarak kaç verirsin? En merak edilen sorulardan biri de bu.
Puanım çoğu aslında bu Türkiye'deki çoğu gençte olacağı için benim buna puanım yedi buçuk.
Değil mi?
Yani
Güzel puan verdin. Ee, benim de tam vereceğim puan. Çünkü çok güven veren bir puan. Aynı parfüm gibi yedi buçuk.
evet.
Gayet güzel puan. O zaman Bleu de Chanel'e ortak puanımız yedi buçuk. Kapatalım.